Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Barış Arduç ve Elçin Sangu'yla birlikte güzel videomuzda buluşuyoruz. Sizler de bu iki güzel çifti beğenerek izliyorsanız kanalımıza abone olup bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Değerli izleyiciler, yeni görünüş, yeni imaj, yeni proje daim kanalımızda sizler için yenilenecek ve sunulacaktır. Şimdi ise buyurun güzel videomuzu izleyin. İyi seyirler sizlere.